Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda Sapanca'ya gitme günü geldi çattı bebeklerim. Şimdi sizinle ufak bir makyaj yapacağız. Daha sonra makyaj çantamı hazırlayacağız. Daha sonra son işlemlerimizi <laughs> halledeceğiz ve buradan gideceğiz. Nereye? Sapanca'ya. Kediler için de Fırat'lara anahtar bıraktık. Onlar gelip besleyecekler ara ara. Böyle bir hızlı giriş oldu, kusura bakmayın. Çünkü bir saat sonra falan yola çıkmamız lazım. Ben zaten valizimi hazırlamıştım. Ama işte bu kişisel bakımdır bilmem nedir, onları tabii ki de en sona sakladık. Bugün de makyaj falan yapacağımız için. Şimdi yanıma bir kere bu bazı alırım. Nemlendirici alacağım. Güneş kremi alacağım. Makyaj temizleme suyu alacağım. Makyaj malzemesi alacağım. Almam gereken çok şey var. Bu arada gideceğimiz yerin fotoğraflarına öyle çok detaylı baktım desem yalan olur. Hani böyle girdim, ilk bulduğumuz yerden rezervasyon oluşturduk gibi bir durum var. Umarım güzel çıkar. Böyle bizim kalacağımız oda gölün dibindeymiş falan fişman. Bakalım. Jacuzzi'li oda söyledik aşklarım. Bikinimi de aldım. Jacuzziye gireceğim. <laughs> Şarabımı açacağım. Yapıp gölü izleyeceğim. Böyle bir planım var. Tamamen kafa dinlemeye gidiyoruz anlayacağınız. Kaş kalemim benimle geliyor. Kesinlikle N Y X'in kapatıcısını alacağım. Yanıma alacağım diğer ürün kesinlikle likit kontürüm. Bunu yanıma alamayacağım için üzülüyorum çünkü bu çok akıtıyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden yanıma almayacağım. Diğer makyaj malzemelerimin hepsinin highlighter olmasını istemiyorum. Allık olarak tabii ki de benimle geliyor. Kaş sabitleyicisi olarak N Y X'in kaş sabitleyicisini yanıma alacağım. Hem de ufacık zaten, yerde kaplamıyor. Kirpik kıvırıcım olmadan hiçbir yere gitmem. Vallahi bunu da alacağım. Kimse kusura bakmasın. Bir kere alışın, kirpik kıvırıcısı olmadan rimel sürdüğünüzde hiç beğenmeyeceksiniz. Her şeyi aldım galiba makyaj malzemelerinde. Kalan varsa da kalsın anacığım yani. Tamam. Makyaj malzemeleri hazır. Sıra cilt bakımında. Evet. Şimdi benim şöyle minik bir ring light'ım vardı. Bunu yanımıza alacağız. Hani belki orada ışık kötüdür bilmem nedir. Bir şeyler çekerken ekstra bir ışık kaynağımız olsun diye. Şöyle minik bir çantaya bazı bakım ürünlerimizi koyduk. Tabii sığmayanlar var. Onları farklı çantaya alacağız. Yanıma bir tane şöyle bez çanta alıyorum. Bunun içinde işte tarağımdır, deodorantımdır, parfümümdür falan onlar var. Şimdi şunları valize yerleştirelim. Bakalım sığacak mı valize? Şöyle Furkan'la tek bir valiz yaptık. O kadar da şey götürmeyeceğiz zaten. iki günlük bir şey. Şimdi valizi kapamaya çalışacağız. Ay dur ayol sen de. Haydi bakalım. Hadi kapan. Hadi kapan, baksana neler alacağız. Oh, kapattık. Valiz hazır. <laughs> Size şöyle tepeden bir açı yapsam bana kızar mısınız? <laughs> Çünkü şu an en son uğraşabileceğim şey açı.
Emo açısı.
<laughs> Allah rızası için düşmeyin. Tam şey gibi böyle biri bizi gözetliyor açısı. Camları kapadım. Kedilerin suları, mamaları tam. Kumlar temiz. Anahtar teslim edildi. Kamera şarjımı aldım. Telefon şarjımı aldım. Kredi kartım, anahtarım. Yükümüz çok, çok.
Şimdi senden şey...
Vaz mı geçmeli?
Evet, bir burada, bir burada iki çanta.
Bir tane de ben sana bunu vereceğim bence.
Üç çanta. <laughs> Nasıl? Fenayım ha. Aşağıda görüşürüz çünkü bunları taşırken bir yandan da kameraya çekemeyeceğim bebeklerim. Bu gençler Sapanca'da orman tatili mi olur o?
Dinleme işte, reset tatili.
Kafa dinleme aynen yani attı kafamızı, anladınız mı? Gidiyoruz ya buralardan. Yeto, İstanbul yeto.
Gidiyoruz, İstanbul'da yaşanmaz artık, yaşanmaz, biz dağa kaçıyoruz.
Biz yenemedik İstanbul'u. <laughs> İyi siz yenersiniz.
İstanbul'da yani. Saçları. Allah! Özür dilerim.
Evet, yüklendik eşyaları, gidiyoruz aşkolar da benim halim. <laughs> Ay çok tatlı gözüküyor.
Şey yapıyorum. Evet.
Yürü kız yürü.
Ben...
Ben burayı yerim. Bak tam bizim evin karşısında salıncak, romantik romantik sallanalım.
Evet.
<laughs> Tamamdır, teşekkür ederiz.
Ee, evin içerisinde ayakkabılarla gezilmiyor.
Hı hı.
Burada çıkartabilirsiniz. Tabii çıkardıktan sonra korumanız açısından içeri koymanızı tavsiye ederim müsait bir yere.
Tamam. Tamam. Ay, pis, pis, pis.
Mutfak malzemeleri de burada bulunuyor. Çay, Nescafe gibi ihtiyaçlar da var.
Tamam.
Tamam.
Kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Burada da menü var. Menünün arkasında da restoranın numarası yazar. Yemek siparişi için restoranı arayabilirsiniz.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederiz.
İyi tatiller dilerim.
Sağ olun. İyi günler. Evet, kedimiz var. Monster'la Alien'ı attık, bunu aldık. Oda turu. <laughs> Öncelikle manzaramız böyle. Bu bizim manzaramız. Burada küçük bir balkonumuz var. Çok tatlı. Burada jacuzzi'miz var Furkan.
Aa, ben buraya hemen yapacağım sen.
<laughs> Bir tane kedimiz var. <laughs> Evle beraber paket. Ya ben bu dolaba sığacağımızı asla düşünmüyorum ama bir dolabımız var.
Sır sır.
Şöyle bir boy aynamız var. Çok tatlı. Banyoları çok güzel bu arada. Banyosu bayağı güzel. Böyle bir banyomuz var. Boyumun yetmediği bir ayna var. <laughs> Bir de çift kişilik yatağımız.
Ben. T V de var. Hem de jacuzzi'nin karşısında.
Evet.
Oh my god.
Evet, keyif yapacağız oğlum. Yani mutfağımız da bu böyle. Zaten ama biz yemek yapacağımızı düşünmedik. Hani yemek yaparız gibi plan yapmadık. O yüzden mutfak kullanılmayacak. Ama çay kahve falan koymuşlar içine. Bu arada zaten sabah kahvaltısı ücrete dahildi. Sadece akşam yemeği falan dahil değil. Biz şimdi bir yemek yeriz. Çok açız çünkü. Restoranta gidelim, yemek yiyelim. Valizi dönünce mi yerleştirelim?
Yok, ben şimdi hemen halledeceğim onu.
Tamam, şimdi şipşak bir valiz yerleştirmesi yapalım.
Aşkım sen çık hadi, çık hadi. Biz ödedik lan burayı.
Minik kedo. Kalsın ya şapşal. Normalde oda servisleri de varmış, duydunuz belki büyük ihtimal ama biz hani gidelim dedik. Yemeğimizi orada yiyelim. Odaya niye tıkılalım yani?
Gerçekten.
Değil mi?
Evet canım.
Değil mi canım?
Doğru.
Ben her zaman doğru konuşurum. Şuraya falan bakın ya.
Kuşlar ne? Kuşu.
Minik martı, martı yavrusu galiba. <laughs> Minik martı. Migros'ta bulamadığımız peynir tabağını burada bulduk. Ya ben çok ağır bir şey de istemiyorum.
Ben istiyorum benim. Şu an gerçekten ya.
Ben gözleme alacağım ya. Arkadaşlar. <laughs> Kan mantılı ekmek. Tadım zamanı. Sizin de gözleme benim kırmızı çizgimdir. Malzeme bol. Bayağı güzel tadı kız.
Aşkolar bir fotoğraflar çıkıyor, inanamazsınız. Çok güzel. Burada kameraya el sallarken yanlışlıkla çalışan birine el salladık. Ay Furkan, biblo gibisin hayatım. Çok iyi gözüküyor. Denizin ortasında bir kuğu. Şimdi odaya geldik. Nescafe yaptık kendimize. Keyifli keyifli onu izliyoruz. İki kişi daha var, onlar da tripod getirmiş. <laughs> Furkan diyor ki kameralarını çalalım. <laughs> Evet ya, manzaramızdan çıkar mısınız?
Boş boş işler ya.
Harbi ya, buraya gelip video çekmek ne arkadaşım? Kafa dinlemeye <laughs> geliyorsun yani.
Evet abi ya. Kafa dinliyorum.
Furkan diyor ki ay bu ne ya, tripod getirmişler.
<laughs>
O sırada bizim masada tripod <laughs> kamera. Bu kadar da yargılayıcı, iğrenç insanlarız. Ay. <laughs> Şimdiden iyi geldi, yemin ediyorum.
Çok benim kafa resetlendi.
<laughs> Ben İstanbul'a yeni bir Ece olarak döneceğim.
Burası iki gün. Sosyal medyada takımı mı yapsak acaba?
Ne? Ben buraya fotoğraf çekilmeye geldim oğlum. <laughs> Aa, kar oraya gitti bak.
Huzur buldum ben.
Bakın orada görüyor musunuz?
Balayı tatilinde.
Kendimi röntgenci gibi hissediyorum.
Sen de öyle yap. Romantik komedi filminin bitiş sahnesi.
Tamam. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Direkt.
Ben bikinimi getirdim ya. O yeni bir bikini almıştım ben yazın. Ben o bikinin altını unutmuşum. Hayır getirdim ama altı çok çirkin.
Ha.
<laughs> Bak kıçı tanga.
Gerçekten.
Tamam, bunu anlayabilirim. Önü de tanga. <laughs> Güreşçiler gibi sana yağlı güreş yapan adamların altı gibi. Kamerada göstermeyeceğim. Giyeceğim, ben sana göstereceğim gibi. <laughs> Evet aşkolar, biz o kadar çok kafa dinledik ki alkol içelim dedi. Furkan şarabını hazırladı. Benim biram orada. Çok güzel bir yer, keyifli bir yer ama sıkıcı. <laughs> Yani ne yapsak bilemedik çünkü yani jacuzziye girmeyi düşünüyoruz ama daha erken jacuzzi için.
Yapacak bir şey yok aslında.
E, yemeğimizi yedik, fotoğraf çekildik. Bakın üstüm değişti zaten farkındaysanız.
Yapacak bir şey kalmadı. Zuhal Topal izleyeceğim.
<laughs> Bir Yemekteyiz programı bulduk Zuhal Topal'la. Onu izleyeceğiz. Buraya aslında Ocak'ta değil de böyle biraz daha Eylül, Ekim gibi gelinince güzel olur.
Aynen ben.
Çünkü şu an mesela biraz soğuk dışarısı.
Hani dışarıda vakit geçirebilirsin.
Yani gerçi şu an mesela üstümüzü giyip balkonda da oturabiliriz. Laptopu alıp müzik açarız.
Evet. Aynen. O da olabilir.
Öyle yapalım bence. Odada oturmayalım.
Evet.
Furkan'ı kuşları çekmesi için yolladım <laughs> arkadaşlar, hareketlere bak. Şurada az önce çok güzel uçuyorlardı ya. Kaçırdık. İki dakika önce çok huzurluydu. <laughs> Fırtına çıktı.
Ne?
Bakın nasıl sallanıyor ağaçlar. Biz lanetimizi buraya da getirdik galiba.
Gerçekten ya.
Olsun. Hayır Furkan, burada yine de huzur dolacağız, tamam.
<laughs> Ben çok mutluyum. Mutluyum yani.
<laughs> Böyle şeyler olur ya, korkunç kasaba filmlerinde hep böyle dışarıda oturan bir dayı olur.
Böyle sallanır Gerçekten soğuk.
Aynen. Onun gibisin. Evet soğuk ve biz makyaj malzemesi alana kadar biraz bere alsaydık her şey çok daha iyi olabilirdi.
Bere, sweatshirt.
Evet onları almadık salak gibi. Çünkü biz yazlık yere geliyoruz tatile. O da sıcak.
Klimayı kökledim, nasıl olsa bize demiyoruz. <laughs>
Yemeğe gidecektik. Klimayı kapatsak mı dedik. Böyle biz mi ödüyoruz? <laughs> Evet aşkolar, şimdi jacuzziyi dolduracağız. Yani normal dolduracağız. Bu zaten kapalı.
Hı hı, bilmiyorum.
Ya ikimiz de daha önce jacuzzi doldurmadık ama. Ha, bu sıcak taraf. <laughs> Bence sıcaklığı bak bakayım.
Ama burası loş bayağı. Hazırım, gel.
Şimdi Furkan, kilimin altını görmeye hazır mısın?
Hazırım. Oha! Kız bunu nerede giyeceksin?
Bilmiyorum.
Bu bir de Trendyol'da satılmıyor mu? Bir şey söyleyeceğim, arkasını önüne giymiş olabilir misin şu an?
Hayır.
Arkası daha büyük. <laughs> Yani Trendyol'da satılıyorken böyle bir şeyi Türkiye'de kim alıp giyebilir onu bilmiyorum gerçekten.
Ben Kendall Jenner miyim?
O bile giyebilir mi bilmiyorum yani.
Ay buradan çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar, ring light'ı oraya kurduk. Güzel fotoğraflar çekeceğiz.
Olay.
Furkan senin için full köpük yaptım. Şimdi aşkolar biz böyle jacuzzi'den çıktık dedik hani balkonda oturalım. Bir çıktık herkes ateş yakmış. <laughs> Biz eksik kalır mıyız? <laughs> Kalmayız. Hemen gittik sorduk. Onlar odun alıp gelmişler ama bizim bundan haberimiz tabii ki de yoktu. O yüzden resepsiyondan istedik. Büyük ihtimal biraz kızıklandık ama kafa dinlemeye geldik ya dedik. yüz iki yüz liranın hesabını mı yapacağız dedik.
Ama şey yapmazlar inşallah gerçekten adamın dediği gibi.
Söyledik.
dört beş tane odun bırakıp gitmezler yani. Bizim yanımızda odun versinler, biz atalım yani. Gelince bunun tartışmasını yapalım.
Tamam, bunun kavgasını edeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim, bu ne kadar sürecek ya? Biz siz her seferinde yüz elli lira mı vereceğiz?
Bakın ben YouTube'da sizin hesabınızı paylaşırım.
<laughs> Her şeyde. Odun karşılığında işbirliği düşünürüz. Ama yine çok saçma değil mi? Bir saat yanacak, ben sonra tekrar yüz elli lira mı vereceğim yani?
Evet evet onu söyleriz. Şimdi ateş yansın, size tekrardan açacağım kamerayı. Arkadaşlar Furkan'la ateşi yaktırdık. Masamızı da çektik buraya ve şarj kablosu bile varmış.
Evet, çok mutluyum.
<laughs> Çok güzel şu an. Bu arada yemek siparişini de buraya verdik. Şimdi masada güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Bayağı romantik <laughs> değil gibi.
Ay değme keyfime değme yani. Keyfimize yok diyecek yok.
Gerçekten yok. Bu arada işte sandalyemize şöyle minder getirdiler, şal getirdiler. Vallahi ilgi alakada mükemmel hocam. Ben şu an çok keyif alıyorum. Heh, yemek.
Merhaba. Ay,
Peki Furkan'la salata yememiz çok. <laughs> İhtiyacımız varmış. İhtiyacımız varmış.
Aa.
<laughs> Furkan diyor ki ateş silahı var. <laughs>
Ne geldi?
Bu da bizim ateş. Selam aşkolar. Biz şimdi odaya geçtik. Furkan'la büyük ihtimal bir şeyler izleyip uyuyakalacağız. Çünkü yorgun hissediyorum ha.
Araba falan sürdün ya.
E, tabii canım iki saat uzun yolculuk. <laughs> Büyük ihtimal laptop'tan bir şeyler açar. Daha sonra da uyuyakalırız. Yarın sabah sizinle görüşürüz. Erken kalkmaya çalışacağım. Çünkü odunlarımızı yakan adam dedi ki burada dedi, sabah yürüyüşü mükemmel oluyor dedi. Ama söz de vermek istemiyorum.
Ben direkt söz vermiyorum.
Uyuyabilirim. Aynen, söz verme, vaat ediyorum. <laughs> Aç.
Arkadaşlar abiye giymiş sahilde dans ediyor.
Şaka yapıyorsun. Görmem lazım.
Furkan çok komik. Yani ben bak şurada abiyeyi giymiş, yeşil abiye.
Kızım.
Şu an her şey çok kötü. Haç şarkıları bunlar. Saat daha on iki. Yani nerede çekilebiliriz fotoğrafı?
Bence orada çekil. Buralar nasıl?
Burası da tatlı aslında. Gerçi bak şu yol da vardı. Gel o yola da bir girelim. Bu yol da tatlı.
Sen çaldıkları müziğe bak. Müziğe. <laughs> Müziğe bakın.
Yeto ya bizim evin yanı.
Bizden çalıyor sancaklar diye çok korkuyorum.
Evet. Evet, birkaç fotoğraf daha çekildik.
Evet.
Mis gibi havuz başında. Bakalım bizimkiler hala müzik dinliyor mu? Ah, susmuşlar.
Yok.
Susmamışlar. Bizim tatilden aldığımız Max.
Benim.
Aynen.
Deep Deep kola içiyoruz ve çerez var yanında.
<laughs> Saat üç.
Piknik keyfi.
Bugün ne yapacağız?
Fikrim yok ya. Bizim aktiviteler bitti bu arada. Ev yapıyorlar.
Olan evi güzelleştirmeye çalışıyorlar.
Yeniyi seçerlerse ne oluyor öbürü?
Bunu satıyorlar işte.
Aynı bütçe mi?
Hı hı. Evet aşkolar, burada böyle minik bir yağmur başladı. Biz yine Furkan'la bir şeyler çekmeye çalıştık ama bardaktan boşanırcasına yağsaydı çok daha güzel görüntüler çıkardı bence. Ama olsun, şimdi çalışkan biri olduğum için size YouTube videosu <laughs> gireceğim. Onu ben tatile gelmeden önce ayarlamıştım. Sizi videosuz bırakmamak adına. Yayınladık. Bir görev daha başarılı. Şimdi akşam oldu aşkolar. Size bir manzarayı göstermek istiyorum. Çünkü bugün rüzgar yok. Böyle tatlış bir manzaramız var.
Yemin ederim emekliyiz.
Gerçekten. Ya burası emekli.
Emekli hayatım.
Emekli. Ama manzara bile yetiyor.
Yani şey gibi böyle sanki yazlığa gelmişim kışın.
Evet. Şimdi yemek söyleyeceğiz. Ne yesek ama?
Makarna mı yiyeyim?
Makarna yiyebiliriz bu arada. Evet, çeşitler biraz az. Dünya mutfağında sadece wrap olması mesela beni <laughs> üzmüş.
Sushi olsa.
Dünya mutfağı yazmışsınız, sadece wrap koymuşsunuz. Fettuccine Alfredo. <laughs> Ne oluyordu?
Yine tavuklu kremalı var ya.
Şenk tabağımız var. Şen şakrak tabağı.
Şen şak. Burada bizim artık max espriler böyle oldu arkadaşlar.
Birazdan ben bulmaca çözmeye falan başlayacağım. Tamam, bir penne bir de fettuccine.
Merhaba, kolay gelsin. Sipariş verecektim ama bir tane fettuccine alfredo istiyorum. Bir de penne arrabbiata. Bir de şey, bir dört beş tane ıslak mendil gönderir misiniz? Biz geldiğimizden beri o kadar çok şey istiyoruz.
Geldiğimiz gün zaten üç kere aradık bir şeyler istemek için.
Üç kere aradık. Dün ateş için aradık. Ece şey diyor, hep böyle yardım için geliyor musunuz diyor. Çünkü adam bir dört beş defa geldi bizim yanımıza. Çünkü yakamıyoruz ya ateş.
Hayır, dedim ki geziyor musunuz böyle arada dedim.
Hı hı.
Çünkü burada turluyor adam. O da hayır dedi.
Bugün belki yine yakarız. Yolumuz var çünkü. Bugün bize sağ olsun. Beleşten yaktı. Sevdi bizi çünkü.
Sohbetimiz hoşuna gitti. <laughs> yüz bir gecesi yapacaksın aslında burada var ya.
Ha aynen. Zaten yazlıklarda mesela arkadaşın olmadığında çok sıkıcı olur ama arkadaşın varken çok güzel geçer ya böyle arkadaş topluluğun, arkadaş grubu.
Evet. Ama biz zaten o gürültüyü istemedik.
Biz zaten arkadaşlarımızı istemedik. <laughs>
Arkadaşlarımı gürültü olarak nitelendirmem.
Öyle bir atraksiyon yok yani. <laughs> Ya
<laughs> Yarın biz kafayı yemiş bir şekilde.
İstanbul'u çok seviyorum. <laughs> O kalabalık, o trafik güzel oldu.
<laughs> Durup durup canımız sıkıldıkça ne yaptık da geldik.
<laughs> Çok iyi geldi bize. Ne iyi yaptık da geldik değil mi? İnşallah yarın yağmurlu olmaz. Gerçekten arabada bir sorun yaşamayız.
Aa, dur bakayım hava durumuna. Ya ben Sapanca'dayım. Bana niye Beyoğlu'nu gösteriyorsun?
Senin konumunda bir sıkıntı var. Ece'nin bu arada YouTube mesela reklam çıkıyor. YouTube reklamı hep Arapça.
Evet. <laughs> İstanbul Kadıköy'de göstermiyor yağmur. Zamanında aslında buradan bir arsa alsaydım.
Evet evet değil mi?
<laughs>
Ne değerlendi buralar. Bu arada Ece Instagram'da. <laughs>
Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın bu arada. Evet aşkolar, biz odada yemeğe karar verdik. Dışarısı soğuk çünkü. Burada rahat rahat yiyelim dedik. Oh vallahi koymuşlar bir sürü ıslak mendil. beş tane bak, dört beş dedim beş koymuşlar. Ben severim, ben bunlara dikkat ederim.
Ben severim evet.
dört beş dediğinde dört getiren insandan korkacaksın. Oh sıcacık. Direkt böyle dibinden geliyor ya, o yüzden sıcacık geliyor.
Evet işte çok güzel bir şey değil mi?
Gözüme hiç doyurucu gelmedi bu arada.
Sağ ol Salaman kanka.
Bir de şey, kısmetse olur açtık. Perdeleri de full açtık. Manzaraya karşı güzel bir makarna date.
Evet yiyem
Hmm. Bu ne, yolda gelirken düşürdünüz mü birkaçını ya <laughs> makarnanın? Bu kadar az olamaz mı?
Az değil mi?
Hmm, tadı güzel ama. Afo, afo.
Apa. Ürün göster ürün. <laughs> Çok gözüktü.
Normalde bunu kullanmıyorum ki.
Ama güzel bir ürün. Liner'ını çıkarırsa göstereceksin o zaman. Vallahi çıkardı.
Dediğin.
Göster. <laughs>
<laughs> Sanki Furkan'ın markası. Ay netlemiyor.
Kodeli'nin temizleme sütü arkadaşlar.
Gerçeğin ne olduğunu farkına vardı. O saatten sonra o ilişkiyi kopartmak için ne kadar mücadele verdi?
Düşünsene, biriyle takılmaya başlıyorum. Yıllar sonra size diyorum ki enişte geliyor. Enişte on yedi yaşında.
on yedi yaşında değildi. on yedi yaş küçük. Yani sen on yedi yaş küçük, dört yaşındasın.
<laughs> Ay korkunç.
Rezalet ya.
Ben böyle böyle yapacağım. Işığı kapatamam mı? Oh.
Onu da kapat.
Bunlara bak. Ay uzun ince bir yol yapmışlar kendilerine. Günaydın aşkolar. Bugün buradaki son günümüz. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltı yapıp valizimizi toplamaya başlayacağız. Ben sabah kalktım, duşumu aldım, makyajımı yaptım, pijamalarımı topladım. Furkan uyudu, uyandı, geldi. <laughs> Furkan hiçbir şey yapmadı. Gidiyoruz buralardan Furki. İstanbul evcağızımıza.
Evet ya.
Tek özlediğim şey Monster Alien.
Evet ya, ben de çok özledim.
Dün akşam Furkan Fıratları falan aradı. Kedileri kontrol etmek için. Ne yaptınız? Mama verdiniz mi? Sanki aç bırakacaklar hayvanları.
Evet, hazırlandık, gidiyoruz. Hatta bir yarım saat kırk dakika erken çıktık. <laughs> Görüşürüz güzel manzara. Görüşürüz. Bir dahakine daha kalabalık geleceğiz büyük ihtimal. Evet, bir saat kırk dakika mı? Hazır mıyız gençler?
Hazo. Sen şu an nereden verdin ben anlamıyorum.
Ya her türlü oradan çıkacağız büyük ihtimal de. Çünkü burada başka çıkış yok zaten. Ve bir buçuk saatlik yolumuz başlasın efendim.
Başlıyor.
Evet aşklarım, biz şimdi eve vardık. Gayet güzel, kolay bir yolculuktu. Ama tahmin edersiniz ki İstanbul girişinde yine biraz trafik vardı. Ama vardık ya eve. Kediler de sağ olsun bizi hiç özlememişler. Hiç sevgi dolu, coşkulu karşılanmadık yani. Biraz kalbimiz kırıldı. Böyle iki günlük kafa dinlemelik, hoş, güzel bir tatil yaşadık. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım siz de huzura ermişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram üzerinden takip etmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.